Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Sıcak bir yaz gününden hepinize selamlar. Evet, bugün yine kutu kırma, item basma gibi içerik videoları çekeceğiz. Gelmişken bir gold bar'a bakmak istiyorum. GB kaç AB şu anda? 102 AB, gayet iyi bir rakamda. Ya aslında ben Krowaz izliyorum. Ama pazarda şu an yok. 3 parçayı aldım. Evet, pazarda da çok fazla yok gördüğünüz gibi. Yeni güncelleme geldi. Pazarda illaki çoğalacağını düşünüyorum. Yeni güncellemeyle drop oranlarını biraz daha arttırdılar Krowaz materyallerinin. Onunla birlikte daha fazla olur. İki parçam kaldı. Kafalık ve ayaklık. Bu Krowaz dizerken insan bir an önce dizmek istiyor. Şimdi 3 parça, 4 parça çok şey yapıyor. Nasıl söyleyeyim? İştahı azalıyor yani. Bir an önce 5 parça olsun da giyeyim, PK'ya çıkayım istiyor. Yani ben de öyle oluyor açıkçası. Ama tabi bulunmuyor şu anda. Ya kendimiz basacağız. Ne kadarmış mesela Krowaz. En etkin maddesi Fantastic Küp gördüğünüz gibi çok yüksek rakam var. 389 M. Yani denemesi bile pahalı olan bir itemden bahsediyoruz. Ama tabi bunun droplarını CR'lerin sayısını arttırdılar. İşte 30 tane şu kutudan olunca göstereyim hemen. Şöyle bakalım. İşte 30 tane şu kutudan olunca takaslayabiliyoruz sanırım. Ondan da 5-6 tane Krowaz materyali atabiliyor. Tabii Fantastic Küp atarsa bayağı iyi para yapıyor. Biz ne yapalım? İlk önce biraz gem kıralım. Gemimiz var mı? Yani olduğu kadar kıralım o zaman. Çok fazla birikmemiş tabii ki. Yani şunları da alıp satarız. Şöyle. Çok fazla gemimiz yok ama kutumuz var. Attığımız PK'lardan dolayı. Bakalım belki güzel şeyler alırız bundan da. Ben yanlış yere gittim, pardon. Artık bunlar kırılmıyor. Bu şekilde birleştirme yapılıyor. Gördüğünüz gibi Mining Box atıyor. İki tane güzel hiç yanmıyor mesela şu anda. Vallahi hiç yanmıyor. %100 gibi oldu. Yandı.
Bu da yandı. Şunu da basalım. Evet. Ağzımızı açtığımız gibi. <laughs> İtemleri yaktık. Bakalım bakalım bakalım. Bu 500 ister ona. Buna 500 ister. Başka da yok. İşte Krovaz istiyorum. Bunu gösterecektim. 3 parmağı açamaz. Göğüslük, donluk ve kolluk iki parça kaldı. Bir an önce insan yapmak istiyor tabii ki de. Yani bunu kıralım, şunu kıralım. Şundan da biraz kıralım. Bir tane de şundan da kıralım. Şu BG bir şeylerimizi koyalım da. Ben de bunları mesela hep belli bir sırada koymak isterim. Bilmiyorum nedir öyle. Şöyle şöyle şöyle. Pazar seyirci üzerimize kalsın. Evet. Şundan bir tane hiç alamadım ya. Alamadım derken çoğu alan insan var. Ben alamadım. Bakayım Lime Mortar. Yani 10 GB olmuş. Almak istiyorum da bir türlü bana denk gelmedi şu ana kadar. Hani tek tek kırıp belki gelir. Serpent. Hop. Pegasus Fire. Yani işe yaramaz, hemen kafadan hızlıca bunları basalım. Serpent atıyorum ilk önce. Yandı. Yandı ve Tiger'ı atacağım en son. Tiger 8 büyük ihtimal güzel para da edebiliyor aslında. Ama geçer mi diye bakıyoruz. Geçmedi. Mesela Akara Rombelt hiç alamadım mesela. Şansımız güler mi? Tık diye hemen. Yanlış yerdeyiz yine. Şöyle mesela 2 yapayım. 3 yapayım. Yani şöyle göstereyim. Bunda ufak da olsa Akara Rombelt şansımız var. Nerede o? Göremedim. Şu büyük ihtimal, evet. İrondaki Rombelt tabii ki oranı düşüktür. Ama İstanbul'da çok değerli itemler. Yani onları da hemen göstereyim size. Rombelt yazsak. 4750 AB, 2000, düzü bile 2500 AB yani. Ironneck biraz daha ucuzdur dereki olduğundan dolayı. Yani GBL'de bulunabiliyor tabii. Akarası ama yine gördüğünüz gibi 4K AB. Ama bir tane bizim şansımız güler mi? Iron Belt.
Bakın mı? 18-15. Neyse zamanımız var. Yetişir. Şimdi şunu kıracağım. Hadi bakalım. Artı bir takı atıyormuş bu. Ama artı bir takıyı neyle biz takaslıyorduk sanki ama direkt mi atıyorduk acaba? Şu takılı hızlıca kırayım. Yemeği attı. Mesela buradan da dönüştürmeden de aynı şekilde alma şansımız oluyor. Olsun. Iron Belt istiyorum ya. Bir kere şansımı gülsün istiyorum. Artı birini atacağız da buna para koyuyor muyuz? Ona emin değilim. Artı bir takınca şey veriyormuş. Bunlar yeni geldi zaten biliyorsunuz. Hemen baktım. 12.5 M gayet iyi bir rakam. Lilimler bu açmışlar da kok yoktu diye tahmin var mı çok fazla kok? Yok, gözükmüyor. Kıymaya devam edelim. Yaktık. Güzel. Kutularımıza geçelim. Aslında 30 tane bundan yapıp mı yapmak lazım bilemiyorum. Daha mantıklı. Olsun mesela şu kristaletler falan yer ola 4-5 GB vardı. Bunları da ufak ufak kırmak istedim ya. Kutu aslında güzel. Biraz da şansınız varsa tabii. 3 yapalım bir. Döndürdüm bıraktım. Yani Stan Castellan attı. Ya aslında bunlar da aslında kötü değil tabii ki de. 8'de yine 145 M bakın 2.5 GB kadar bu var. İhtiyaç var hala oyunda. Ama 7'si 6'da 7'si 12 M falan yani. Yani minimum 12 M para atıyor aslında. PK'da 3x açmaya başladılar. Bir bitiriyorsun 30 M para yapıyor. Hem de PK ve keyif alıyorsun. Gayet keyifli. GB fiyatını şimdi söylemiyorum ama çok keyifli açıkçası. GB fiyatı çok yüksek. Kasması da o kadar zannettiğiniz kadar zor değil. Şöyle tık diye kıydık. Güzel bir şey attı mı? Yok. Hepsine basacağım. Şu toz yetiyor. Powder Red Paradigm'i. Oradan belki bir para imkanımız olur. 78M yok.
O da çok değilmiş. Şu itemleri basalım hemen. Hızlı hızlı basacağım. Çok tutmak istemiyorum. Çok güzel bak. Mesela bu bizim tüm basma maliyetimizi karşılar. Hatta belki kâr bile geçebilir. Tabi satmak, basmak. Teachings bunlar yani çok fark etmez. Şöyle Castellan Teachings basmaya devam ediyorum. Lighting de çok bir şey değil. Hadi direkt bastım, sen geldin elime. Şöyle yapalım. İşte güzel. Seri seri yakıyoruz. Detay 8'e çeksin, geçsin 9 atalım. Güzel oluyordu. Geçmedi. Detaya basacağız. Şurasını hissettim. Bastım, o da yandı. Güzel. Elimize kalan bunlar oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.